Yangın var. Ne zaman? Yanıyordu yani. Gideyim bakayım.
Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Videonun başına Cem Yılmaz'ı koydum. Her ne kadar 3-5 ben de içeride kaybetmiş olsam da Dogex'in durumunu büyük bir heyecanla izliyorum, bekliyorum. Ne olacak bakalım. Yorumlardaki arkadaşların birçoğu bunu soruyor. Hatta bazı yorum yapan arkadaşlar da böyle hakaretvari boş video çekiyorsun. Yok işte kaçmadı göçmedi bu adamlar filan diye beyanlarda bulunuyor. Laf atıyor bana. Ben kaçtılar demedim. Kapattılar da demedim. Yangın sahte de demedim. Hala konuya nötrüm. Yangın bir paravan yapılıp toplanan paraya göre hadi Allah'a ısmarladık denmiş de olabilir. Ya da gerçekten yangın söz konusu olup da dogexpro da dahil birçok sitenin kapanmış olabileceği de ihtimaller dahilinde. Bunu paylaştım sadece. Hangi tarafa inanırsınız, inanmazsınız bu sizin tercihiniz. Bunu söylemek isterim sizlere. Piyasada ekran kartı bittiği için artık son zamanlarda rig kurulumu vesaire videoları atmıyorum. Ha var yeni görüştüğüm arkadaşlar. Onlar da makine kurdurmak istiyor. Ekran kartı vesaire bekliyor. Donanım alma aşamalarındalar. Onların da işlerini yapacağız inşallah. Onları da videosunu çeker sizlerle paylaşırım. Ufak tefek şeyleri de tekrar tekrar işin doğrusu çekmekten sıkıldım. Çünkü ışığı ayarla, kamera açısı ayarla vesaire. İnanın o rig kurulumları size işi daha net gösterebilme adına biraz yoruyor. O yüzden bu aralar ekran başından değinmek istediğimiz konulara değinmek istiyorum. Sizlerden gelen talepler doğrultusunda onları araştırıyorum vesaire. Şu anda baharın da gelmesiyle, cemrenin de düşmesiyle her taraf yemyeşil. Ekranlarımız da yeşil gördüğünüz gibi. Allah ne verdiyse %8, 9, 7,5, 6,5. Şu sürünen davalık olan Ripple bile %5,7 koymuş 24 saatlik bazda. Burayı yeşil olunca sizlerle paylaşıyorum. Hem kendim mutlu oluyorum hem de sizler mutlu olun istiyorum. Bir de chz diye psikopat bir coin var şurada. Tam detay bilgiye sahip değilim. Ama lakin manyak bir grafik çizdi 2 gündür. 10 günde 10 katına gitti zaten. Onu da şöyle ekranımdan getirecek olursam şurada grafiğini göstereyim size. Yani böyle kalp krizi geçirtir. Ayın 8'inde 13 sentlerde gezerken böyle bir yapıştırmış yukarıya doğru 94 sente gitmiş. Yuvarlak hesap 10 katı yapmış. 10 liranız 100 lira, 10 bin liranız 100 bin lira, 100 bin liranız 1 trilyon olmuş sevgili arkadaşlar. Bu var burada. Yine takibimdeki coinlerden Basic Attention Token diye bir şey var. Böyle bir grafik çiziyor. Şu üçüncüyü de yaparsa bunu da biraz yüzümüz güler diye düşünüyorum. Ethereum her hafta sonu bir kızarıyordu. Cuma, cumartesi, pazar. Bu hafta nasıl olduysa bize buralardan sattırdı kendini. Tekrar aşağıdan alım yaparız diye beklerken yapıştırdı yukarıya. 1944 dolar gibi geziyor. Bir de Polkadot var burada. Tam deniz dalgası. Böyle inişli çıkışlı. Bunu da paylaşmış olayım sizlerle arkadaşlar. Bunu koyalım yerine. Şimdi bu videonun konusu şu diye kapak yapıyorum ama genelde birçok konuya değiniyorum. Toplamaya çalışıyorum konuları. Buradan başlamış olayım. Sonra şöyle sayfayı yenilediğimde az önce arkadaşlar 5000 aboneyi evvel Allah'ın sonra sizlerin sayesinde devirdik. Şu anda 5009 abone. Her videoma istisnasız bir şekilde dislike atan bazı arkadaşlar var. Onların da canı sağ olsun buradan. Gerçekten beğenmiyorlarsa beğenmeme butonuna basmalarını anlarım. Ama sırf garez olsun diye de dislike butonuna basanlara da böyle üstü kapalı bir selam söylüyorum buradan. Onlar kendilerini biliyor. Bizi seven dostlarımızdan Allah razı olsun. Dediğim gibi 5000 aboneyi geçirttiler bize. Hala söylüyorum, benim YouTube'dan bir gelirim yok. Gelir beklentim de yok. Amacım daha fazla kişiye ulaşmak. Dilim döndüğünce, aklım erdiğince onlara bu işi öğretmek ya da bildiğim şeyleri öğretmek ya da yine söylüyorum gezdiğim yerleri paylaşmak. YouTube'daki benim temel amacım bu. Videolu günlük gibi düşünün ya da bir arkadaşıma, kardeşime bir şeyleri anlatıyorum, öğretiyorum gibi düşünün. YouTube'daki kendime çizdiğim misyon bu dostlar. Çünkü YouTube gerçekten benim hayran olduğum bir platform. Günümün belki 15 saatini bir şeyler izlerken ve üretirken geçiriyorum. Ve her şeyle ilgili bilgi var. Ben de buraya bu insanlık kütüphanesine diyeyim bir şeyler katmaya çalışıyorum kendi çapımda. Yorumlarda bir arkadaş yazmıştı, dikkatimi çekti. Sağ olsun, eksik olmasın. Abi senin sayende bu işi yaptık, öğrendik, kazmaya başladık vesaire. İBAN numarası paylaşırsan sana küçük bir bakiye yollamak istiyoruz diye. Allah bin kere razı olsun. Hani oradan o şekilde gelecek paraya inanın ihtiyacımız yok. Ama bunu buraya yazması bile, söylemesi bile inanılmaz gurur verici bir şey benim açımdan. Çünkü niye söylüyorum? Ben burada bir şeyler anlatmaya, öğretmeye çalışıyorum. O arkadaş da verdiğimizi almış, faydalanmış ve şu an bir şeyler yapıyor kendi kendine. Bu her şeyden önce en büyük mutluluk benim için, mutluluk kaynağı. Dediğim gibi sağ olsun. Kalsın, bereketli olsun tezgahda. Ona da buradan selam olsun. Ha, inşallah bol para kazanır da Bize de bir kahve parası gönderir. Bir kahve ısmarlamış olur. Sıfırdan danışmanlık ya da kurulum için gelen arkadaşlara da dediğim gibi belli bir ücret, makul bir ücret uyguluyorum. Onlara da yardımcı oluyorum. Yetişemediğim insanlar oluyor. Bir saat, 2 saat geç cevap verdiğim zaman hakaretlere maruz kaldığım, atar gider yediğim insanlar oluyor. Ya da bir genç yazmıştı yorumlara. İşte çabuk buna cevap ver, işim acil, bu kartı buna nasıl tanıtacağız filan diye. Yani bir destur, bir merhaba de, bir selamünaleyküm de, bir güzelce uslubunu koruyarak oraya yorumlu yaz. Er geç cevap yazarız yani genç adam. Ben dediğim gibi ilişkilerde sevgide opsiyonellik ama saygıda zorunluluk arıyorum. Saygı çerçevesinde hareket edersek inanın herkese yetişmeye çalışıyorum arkadaşlar. Gönlüne demediğimiz insanlara da, gönlüne demediğimiz arkadaşlara da buradan selam olsun. Kusurumuza bakmasınlar. Dedikten sonra çeşitli gündemler söz konusu. Onları paylaşmak istiyorum. Bunu da kapatalım. Bu haberi bugün gördüm. Niye sizlerle paylaşma gereği duydum? Çünkü hani mevzuyu bu aralar çok fazla işte bu bulut madencilik yaptığını söyleyen şirketler, siteler üzerine konuşuyoruz ya. Hatta Dogex'e hala çamur atmıyorum. Adamların başında server yangını var vesaire. Ama mesela @profminer denilen namussuz site, her videomda söyleyeceğim demiştim. Paramızı yedi mesela. Küçük de olsa bir bakiye. Yani hiç şey bile, gözümüzün yaşına bile bakmadı. Onun gibi sitelerle alakalı videolar çekiyoruz bu ara. Bu da mesela onun gibi bir tad aldım. Çok detayına vakıf değilim. NTV'de düştü önüme. İstanbul Silivri'de bir villada bir operasyon yapılmış. 18 tane Çinli şüphelinin 101 kişiyi pasaportlarına el koyarak zorla çalıştırdığını ve site dışına çıkmalarını da yasakladığı belirlendi diyor. Kabaca üzerinden geçecek olursam, bahsedecek olursam, anlatacak olursam benim anladığım şunu söylüyorlar telefonda. Tabii nereye? Çin'e. Çin'de bu hareketi yapsalar orada kelleleri gidecek belli. Ama Türkiye'de kurmuşlar tezgahı. Çin'deki mudilerine ya coin satıyorlar ya hayal satıyorlar. Bir şekilde onları telefonda dolandırıyorlar. Paralarını alıyorlar vesaire. Bu ekibin elinden kaçan birkaç çalışanı ihbar etmiş polise bunları. Polis de baskın yapmak suretiyle bu çeteyi dağıtmış, çökertmiş. Haberin detayında onlar yazıyor. Siteden iki kişi kaçmış ve polise ihbarda bulunmuş. Şöyle para sayma makinesi, yaklaşık 1 milyon 500 bin lira, bir sürü de cep telefonu. Tabi onlarla iletişim kuruyorlar gibi gibi bir detay geçti haberlere bugün. Sevgili arkadaşlar, bu siteyi de böyle kapatalım. Burada sizden gelen tavsiyeler üzerine alldoge Doge diye bir site buldum arkadaşlar. Bulut madenciliği diyor. Diyor ki üyelik gerekmiyor, e-posta gerekmiyor, 2FA hiçbir şey gerekmiyor. Gel abi, ne olursan ol gel abi, buraya tıkla kazmaya başla diyor. Biz de öyle yapıyoruz. Başlamadan önce, girmeden önce, hiç girmedim daha önce. Yani şimdi eski dedeler vardır. Böyle köstekli, saatli bazı şeylere bir türlü inanmaz. Ben de biraz kendimi onun gibi hissediyorum. Gençler şimdi oturduğu yerden para atalım, böyle mining yapalım filan. Yani mining işi kimilerine göre, tırnak içinde söylüyorum, kolay ve bedava para ya. Hani rig kurmakla da uğraşmayayım. Direkt paramı göndereyim bir yerlere. Orada çoğalsın, yumurtlasın. Ben de böyle cukkamı alayım peşinde gençler özellikle. Toz kondurmuyorlar bu sitelere. Ben bulut madenciliğin, yani önünde cloud kelimesinin, bulut kelimesinin olduğu, inanın hiçbir platforma inanamıyorum. Hani belki iyileri güzelleri vardır. Belki gerçektir. Ama bana inanın şey geliyor. Bulut geliyor yani. Bulut madencilik, bulut geliyor. Elinizde tutamazsınız. Gözünüzle de göremezsiniz. Danışacağınız, çatacağınız bir yerde yok. Bir kez daha dikkat edin, ikazımı yapmak istiyorum. Bu siteyi de bir arkadaş göndermişti. Anında bunu da incelemiş olalım. İnanın okuyasım bile yok. Herhangi bir şey kayıt istemiyoruz diyor. Başlangıç kiti, kullanışlı dizayn. Güzel böyle renkli, resimli, yakışıklı yapmışlar. Şöyle yapalım bir daha. Buraya Dogecoin adresimizi yapıştıralım. Bedavadan girelim. Coin kazanalım. Robot değiliz. Allah aşkına insan evladıyız. Kazmaya başlayalım dedik. Bakalım ne olacak. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi burada köpekçikler geziyor. Yandan çıkmış bir tane. 25 megahash bölü saniye ile göya, güya kazım yapmaya başladım. Ama böyle tırtıl hızında. Yani daha böyle bir Dogecoin bile olmadı. Şimdi neye bakabiliriz burada? Kazanç hesaplayın diyor. Buradaki MH'e göre, yani 16.200 MH'e göre işte günlük şu kadar alırsınız. Haftalık bu kadar alırsınız. Mesela haftalık diyor ki 15.000 bilmem 285 Doge alırsınız diyor. 16.201'lik bir MH ile. Şimdi hemen gidelim. Çılgınlar gibi şey alalım. Hash power alalım. Nereden alıyoruz? Orası biraz karışık. Bizim Dogex Pro'muz, canımız ciğerimiz. O daha basit. Hemen tık tık atıyorduk oraya. Ha, şu aşağıyı okuyun diyor. Okuyalım. Alldoge kullanım kolaylığı ile öne çıkan bir bulut madencilik firmasıdır. Birkaç detaya dikkat edin diyor. Doge cüzdanı ile giriş yaparsınız. Sonradan değiştirilemez ve ödemelerin bu cüzdana gönderilir. Spam gerçek dışı engellemek için 24 saat alldoge giriş yapmayan kullanıcıların hesapları silinmektedir. Yani buraya oldu mesela okula gittiniz, bakkala gittiniz, unuttunuz. 24 saat giriş yapmadınız. Şeyiniz gidiyor. Hesabınız siliniyor.
Eğer yatırım yaparsanız diyor, hesabınız hiçbir zaman silinmez. Yani bu ücretsiz kullanıcılar için şey oluyor. 24 saat girmezseniz siliniyor ama yatırım yaparsanız ona bir şey olmuyor abi demişler. Minimum 100 doge yatırabilirsiniz. Minimum 50 doge çekebilirsiniz demiş. Her yatırım 6 ay boyunca kazım yapar. Yani ilaniyahe değil, süresiz değil. Yaptığınız yatırımı 6 ay geçerli diyor. İşlem kayıtları bölümünden yatırım yaptığınız tarihi, yatırımdan gelen kazım gücünüzü ve bitiş zamanınızı inceleyebilirsiniz. Problemler için de bilgi alldoge.com adresine kayıt olduğunuz cüzdan adresini belirterek e-posta yollayabilirsiniz. Site Türkçe, anlaşılabilir, bizden gibi görünüyor. Bilmiyorum, ilgilenmiyorum da hangi şirkete ait, bir şirkete mi ait, bir şahsa mı ait, çok ilgilenmiyorum işin doğrusu. Ama bana göre hepsi, hemen hemen hepsi aynı mantıkta çalışıyor ve inanın ben %50 durumdayım. İbre ne sağda pozitif tarafta ne negatif tarafta bende. Ben ortada durmayı tercih ediyorum. Karar da sizin. Bu aralar sizlerden gelen talepler neticesinde inceliyorum sadece. Şimdi yatırım yap diyelim bakalım arkadaşlar. Yatırım burada. Yani adamların Doge adresi burada. QR kod da koymuşlar. Güzel, karışıklığa mal vermemek için. En düşük 100 tane atabilirsiniz demiş. Otomatik olarak kazım gücüne aktarılacaktır demiş. Kontrol et dedim. Bir şey göndermediğimiz için şu an boş gördüğünüz gibi. Şuraya tekrar döneyim. Kazanç hesaplaması yapmak için 1000 yazdığımız zaman işte yine dediğim gibi haftada 250 alırsınız. Yani haftada 250 diyor. Yani 100 tane de aynı hesap, 1000 tane de aynı hesap. 4 haftada şey alıyorsunuz. 1000 docunuzu geri alıyorsunuz. 6 ayın biri gitti. 5 ay boyunca da yine hesap yapalım. 5 ay 4 hafta var. 20 haftada 254 doge alırsınız. 5080 doge alırsınız 5 ayda diyor. Eğer 1000 doge atarsanız. Onu da bugünkü kurla mesela 0.37'den çarparsak böyle 1800 lira bugünkü kurla para kazanmış olursunuz. Eğer bu site ve türevleri yerinde duruyor olursa, yangın çıkmamış, deprem olmamış, kuş uçmamış, araba geçmemiş vesaire vesaire olmaz ise. Yine söylüyorum, ben arkadaşlar pozitif ya da negatif bir tarafta değil, ben de ibre. Ben gördüğümü ve hislerimi ve yorumumu sizlerle paylaşıyorum. Bir siteyi daha inceliyorum bu aralar. Onu da önümüzdeki videoda falan muhtemelen göstermiş olurum size. O biraz daha bana mantıklı geldi. Böyle free user'dan ziyade.
Çünkü çağrı merkeziyle görüştüm, yazıştım. Onları paylaşacağım sizlerle sonraki videoda. Şimdilik bu videoyu da burada bağlamış, sonlandırmış olayım. Yeni videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın. Allah'a ısmarladık.